Necip Bey.
Buyurun İkbal Hanım.
Hallettiniz mi işinizi?
Hallettim İkbal Hanım.
İyi, Necip Bey şimdi öğrendim bebek kızmış.
Öyle mi?
Ya. Hayır, Lale'nin gözümde iki paralık değeri yoktu. Şimdi iyice düştü. Beceriksiz şey ne olacak?
Efendim.
Yeşim Hanım merhabalar. Ben Skandal Gazetesi magazin bölümünden Mithat.
Buyurun. Yalnız biraz hızlı olursanız sevinirim. Acelem var.
Gazetemize bir C D ulaştı Yeşim Hanım.
Ne C D'si?
İçinde size ve Çınar Bey'e ait görüntüler var. Bu görüntüler yazılı ve görsel basında yer almak üzereler.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Neden bahsediyorsunuz siz?
Bizim için çok değerli görüntüler bunlar. Bu gece baskıya, ardından da magazin programına verilecek.
Siz ne diyorsunuz ya? Derhal o C D'yi bana göndereceksiniz. Hiçbir şekilde basında da yer almayacak.
Telaşınızı anlıyorum ama bu mümkün değil. Biz bu görüntüler için çok büyük meblağlar ödedik. E, takdir edersiniz ki benim de hesap vermek zorunda olduğum üstlerim var.
Allah kahretsin. Ne yapacağız peki?
Her şeyin bir çözümü vardır değil mi? E, derseniz ki ben zararınızı karşılarım, hatta bu işten karlı çıkmanızı sağlarım. O zaman seve seve C D'yi size gönderirim.
Peki. Size bu numaradan mı ulaşacağım?
Evet, bu numaradan Yeşim Hanım. Ha, Çınar Bey'e de selamlar.
Kahretsin.
İstediğiniz gibi maden işçileri alım başladı Çınar Bey.
Güzel. Hepsinin sigortası yapılsın. Eğitimi bitmeyen kimse de şantiyeye girmeyecek, tamam mı? Zaten Mehmet Bey uzman birini bulacaktı bu konuyla ilgili. Başka bir şey var mı?
Hayır yok efendim.
Sağ ol.
Çınar. Müsait misin?
Heh? Ben de seni arıyordum. Ee, sabah mahkemedeydik.
Öyle mi? Ne oldu?
Lale söylemedi mi sana? Gel oturalım şöyle. Annen tutuklu yargılanacak.
Ne? Bayağı hapis yatacak yani.
Maalesef.
Ee ne olacak şimdi?
Dava delil toplanana kadar ertelenecek. Avukatla konuştum. Bir yolunu bulup tutuksuz yargılanmasını sağlayacağız.
Bir bu eksikti.
Başka bir şey daha mı oldu? Yoksa Lale ile ilgili bir şey mi öğrendin?
Lale'nin bilmemesi gereken bir şey öğrendim Çınar.
Nasıl ellerine geçer Yeşim bu C D? Yoksa sen mi yaptın?
Saçmalama Çınar. Benden şüphelenmiyorsun herhalde. Ben de adam aradığında öğrendim bu durumu. Ayrıca neden Çınar? Neden bana bu güvensizliğin? O gece öylesine yaşanan bir andı biliyorsun. Tamam hatalıyım biliyorum ama ben seni hep bir dost, bir abi gibi gördüm. Her şeyden beni sorumlu tutuyorsun. Her seferinde bunu yüzüme vuruyorsun. Ne olur bana biraz güvensen. Ha? Lütfen.
Evet haklısın, affedersin. Bu aralar biraz fazla gerginim.
Bilmiyorum. Ama Lale'nin bunu öğrenmemesi gerek. Hayır, bir şey var sanacak çünkü.
Evet, sonra nasıl anlatırız kıza? Kahrolur.
Anlatamayız. Hem ilişkiniz de zedelenir. Ben ablasıyla kocasının arasına giren bir kız kardeş olmak istemiyorum Çınar.
Merak etme Yeşim. Tamam, halledeceğiz. Haber verdiğin iyi oldu. Bakalım ne istiyorlar.
Çınar, ben de geleceğim seninle.
Hayır Yeşim, ben erkek erkeğe konuşmak istiyorum onlarla. Bakalım C D'yi nasıl almışlar.
Çınar, nasıl olduğu önemli değil. Bu işi bir an önce halletmemiz lazım. Böyle bir riske giremeyiz. Hem adam beni aradı işte. Hemen gidip birlikte halledelim bunu.
İyi peki gel. Telefonla aram bayağı iyi bakıyorum.
Yok ya. Bunu aldım artık milletten. Ama bu defa farklı. Bu sevgilim. Sevgilimle mesajlaşıyorum.
Senin bir sevgilin mi var?
Evet. Daha yeni ama ben hissediyorum güzel bir şeyler olacak sanki. En azından öyle olması için elimden geleni yapacağım.
Aşıksın yani.
Evet. Gözüm ondan başkasını görmüyor. Aklımdan bir saniye bile çıkmıyor. Sanki bu dünyada bir tek o var. İnan başka hiçbir şey umurumda değil.
İyi bilirim. İnsan öyle oluyor. Aşk elde ettiğinde, hatta evlendiğinde bile hiç geçmiyor. İnan bana hatta artıyor. Umarım çok mutlu olursun.
Umarım.
İkbal Hanım, seninle bir şey konuşmam gerek. Konuşacaklarım pek mühim. Mümkünse hemen buluşalım.
Geç kaldı.
C D ellerine nasıl geçti hala anlam veremiyorum. Oysa ki her şey evin bahçesinde olmuştu. Evden biri satmış olmalı. Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Yeşim Hanım, Çınar Bey, merhabalar.
C D nerede?
Ben de. Merak etmeyin. Önce bir şeyler içeyim. Susadım da.
Biz seninle buraya sohbet etmeye gelmedik.
Tabii, önce bir meblağ konuşalım. Şayet onda anlaşırsak sıra C D'ye de gelecek.